Ali Uras. Ali Uras neredesin? Ali Uras nereye gidiyorsun? Ali Uras'cığım bir dakika. Ali Uras'cığım nereye gidiyorsun? Ali Uras. Anneciğim. Ne var elinde? Onlar da ne? İçeri gel bakalım. Seni kaçarken yakaladım. Hemen içeri geliyorsun arkadaşlar. Ali Uras'ı kaçarken yakaladım. Nereye gidiyorsun? Evet, havuza inecek çünkü mayosunu giymiş. Arkasında da bir şeyler var.
Yarısı gözüküyor.
Ali Uras, ne var senin arkanda?
Bence bir şey yok.
Bence bir şey var. Ah, karnesi var. Orada ne var? Orada da lalubu çikolatalar var.
Geçen videodan kalma.
Oo Ali Uras'cığım. Hayırdır?
Düşecek anne.
Daha karnene bakmadık. Düşecek mi? Düşür çikolataları bir de. Düşür. Düşsün, yerden topla. Ver o zaman çikolataları. Düşecekmiş çikolatalar arkadaşlar.
Şöyle.
Kaç tane lalubu çikolata almış bakar mısınız?
Bir de bu var. Bu da Dubai çikolatalı.
Anneciğim bu kadarını yiyemezsin ama. Seni yakaladım Ali Uras. Arkanda ne var? Karnem var. Karneni alıp havuza kaçıyorsun değil mi? Buraya gel. Karneyi alıp kaçacaktı, yakaladım. Önce karnene bakacağız. Karnen iyiyse havuza gidebilirsin.
Neden?
Bu kadar lalubuydu, o zaman vereceğim sana.
Labubu.
Evet. Tamam mı?
Labubu.
Anladık, anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Bak bu lalubu çikolataları ve karneye göre alacaksın. Ali Uras'cığım. Ali Uras'cığım ne yapıyorsun? Önce o karneye bakacağız. Karne güzelse havuza gitmeye hak kazanacaksın. Ve bu labubu çikolataları yiyeceksin. Hadi gel bakalım. Geç koltuğa otur. Hadi bakalım. Önce karneyi inceliyoruz. Tabii. Önce karneyi inceleyelim. Bakalım karnemiz nasıl? Evet. Aa, karneyi saklıyor. Al bakalım çikolatalarını.
İçeridekini de alayım bir dakika.
Bak bak.
Ama bakma içine.
O kadar çok çikolata var. Aha, karnesi burada Hera. Gel Ali Uras abinin karnesini alalım o sırada. Yakaladım karneyi. <laughs> Yakaladım karneyi. Şimdi Ali Uras'ın karnesine bakıyoruz. Karnene bakıyoruz şimdi bakalım. Ali Uras'ın karnesinde ne var? Eğer Ali Uras bu karne güzelse sana büyük hediye var. Çok büyük bir hediye var.
Ben uzun zamandır ne istiyordum?
Evet. Uzun zamandır istediğim bir şey var.
Her tane kulak.
Ama önce bakacağız.
Hera.
Evet. Bu çikolataları da hak edeceksin. Bak Hera yiyecek çikolatalarını. Evet. Hadi artık bakalım karnene. Hadi bakalım karnene.
3 2
Ne üçü? 1, 0.
2.
Artık 0 bakalım. Oo anneciğim.
Anne. Anne.
Anne.
Türkçe, matematik, fen, sosyal, yabancı dil.
Anne.
Hepsi çok iyi.
Anne şöyle diyeyim. Şöyle diyebilirsin. Öğretmenler her sene hep çok iyi veriyor öğrencilerine diyebilirsin. Ama bizim öğretmenimiz şöyle yaptı.
Evet.
Sadece bu...
Buradakiler de hepsi çok iyi.
Anne. Sadece
Ali Uras'ın karnesi arkadaşlar gerçekten bütün dersleri çok iyi. Bence Ali Uras büyük hediyeyi hak etti.
ilk 5 kişi... Anne.
Evet.
Öğretmen sadece ilk 5 kişiye çok iyi vermiş. Ben de onların içindeyim.
Hera ne yapıyor? Hera senin çikolataları.
Gel buraya.
<laughs> Yiyecek senin.
Gel.
Lalubu çikolatalarını yiyecek Hera.
Labubu.
Evet. Aa, Hera yiyecek lalubuları. Evet, karnemiz çok iyi. O zaman havuza gitmeye hak kazandı. Sen niye kaçıyorsun ki zaten? O zaman Ali Uras karnesini çok iyi olduğu için gidebilir havuza.
Bunu akşama sürpriz yapacaktım. Sürprizi bozdum.
Evet, sürpriz geliyor. Babası da aldı Ali Uras'ın istediği bir şeyi. Bakalım sürpriz hediyeyle babası birazdan gelecek. Hadi o zaman havuza. Ali Uras karnesi çok iyi olduğu için havuza gitmeye hak kazandı. Her şeyini aldın mı? Bence eksik bir şeylerim var. Havlun yok, bonen yok. Hadi onları da al gel. Bunları da alacak mısın? Ali Uras hazır.
Alayım mı?
Havuza gitmeye hazır. Her şeyini aldı. Evet. Çikolatalarını da alacak mısın? Lalubu çikolatalarını.
Labubu.
Evet. Bu Lalubu ama.
Hayır labubu labubu.
Labubu değil ama bu. Bu Lalubu diye yazmışlar bak.
Ha, ama doğrusu labubu.
Evet.
Bana...
Labubu ama bu.
Yoksa ben mi yanlış biliyordum?
Vallahi bilmiyoruz. Burada böyle yazıyor. Bakın. Lalubu. Bu neyliymiş mesela?
Labubu. Ha, bir dakika ben göstereyim.
Dubai çikolatalı.
Yo yo bak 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 bak.
Oo. Dubai çikolatalı işte.
Hı-hı. Bu da sadece bu Dubai dolgulu.
Oo, bu da Dubai dolgulu. İkisi farklı mı oluyor?
Bu Dubai.
Oo, bu da. Bence bunda pamuk şeker var ya, ondan olabilir. İçinde pamuk şeker olan.
Evet anne.
O da çok güzel. Hadi. Acaba büyük hediye ne arkadaşlar? Çok heyecanlıyız. Büyük hediyemiz de yolda geliyor. Bakalım Ali Uras bu güzel karneyle beraber. Aa, Hera yiyecek çikolataları.
Hello.
Cebine de dolduruyor çikolatalarını.
Sığmıyor ki.
Evet, hepsini götürme o zaman, ikisi kalsın. O kadar. Yiyemezsin ki zaten.
Bir dakika.
Bütün çikolataları götürme.
Zaten bir tane yazık götüreyim.
Aynen, bir tane götür, her gün birer tane. Kalanını kaldır.
Bunu götüreyim.
Evet, havuza iniyoruz şimdi. Ali Uras'a karne hediyesi olarak havuza gitmek istedi. Kaçarken yakaladım. Kaçmasına da gerek yokmuş zaten. Karnesi çok iyi. Hera da peşinden gidiyor. Kızım sen havuza gelemezsin ama Hera. Abi gidecek, hadi. Biz havuza iniyoruz şimdi. Birazdan da hediyemiz geliyor. Hediyemiz yetişmedi. Değil mi? Hediyemiz yetişmedi arkadaşlar. Ali Uras hazırlanıyor. Evet.
Ben de geliyorum seninle beraber. Havuza iniyoruz. Birazdan da hediyemiz gelecek. Bakalım babamız gelirken bize hangi hediyeyi getirecek. Ali Uras'a büyük hediye. Hadi anneciğim. Hera sen burada kalıyorsun. Asansörü çağır anneciğim. Evet. Asansör geliyor. Evet, asansör geldi. Al anneciğim gözlüğünü. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Ali Uras çok mutlu. Çikolatan nerede? Çikolatanı hemen yiyecek misin?
Evdeyim ya.
Bakayım.
En güzelini aldım.
Wow, hem de Dubai çikolatalı olanı almışsın.
Şıkı kırmızı.
Gerçekten. Dubai çikolatalı bu. Ay bunun için çok merak ediyorum ama ben biraz bunu yemek istiyorum Ali Uras.
Şık.
Bu çok güzel bir şeye benziyor.
Benim.
He? Ben onu yemek istiyorum ama.
Benim.
Evet, havuza geldik. Ali Uras. Bakalım.
Kafam veriyorsa açılıyor mu?
İnşallah açılır. Kartımızı unuttuk. Bakalım açık mı kapı? Aa, açıkmış şansımıza. Gel anneciğim. Evet, teşekkür ederiz. Biz havuza iniyoruz şimdi. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Evet. Bakalım havuz sıcak mı? Dışarıda kar var. Biz havuza geldik. Aslında dışarısı soğuk. Ah! Ali Uras! Arkadaşlarım var mı? Yok, havuzda kimse yok. Ali Uras çok mutlu. Uzun zamandır havuza gelmemişti. O yüzden bakar mısınız? Hemen soyunup havuza atlamak istiyor. Bunu hak etti. Karnesi hepsi çok iyi. Hadi atla bakalım. Hop! Ali Uras tatil başladı. Evet arkadaşlar, tatil başladı ve Ali Uras artık havuzda yüzüyor. Artık tatilin çoğunu burada geçireceğiz büyük ihtimal. Dışarısı çok soğuk ama Ali Uras burası bayağı sıcakmış değil mi? Değil mi anneciğim?
Evet.
Oh, bir suya girdik, rahatladık. Evet.
Şimdi unuttum ya. Bu ne?
Boneni takmayı mı unuttun? Ali Uras birazdan hediyesi de geliyor.
Nasıl?
Bakalım sürpriz hediye de ne acaba?
Uzun zamandır ben iki bir şey istiyordum. Ay üç bir şey istiyordum.
Evet, tahminde bulun bakalım. Acaba hediyen ne?
Ben uzun zamandır bir tane Lego istiyordum.
Lego mu diyorsun?
Böyle bayağı 18 altı yaşlı. Olabilir mi?
He. Olabilir. Ben bilmiyorum. Babam bakalım ne alacak. Hiç bilmiyorum ama
Bence sen de biliyorsun da. Bence söyle hadi.
söylersem sürprizi kaçar. O zaman tatil başladı.
Ali Uras artık bugün havuzda yüzecek. Ömer Kayra dışarıda arkadaşlarıyla takılıyor. Ali Uras da tatilin ilk günü karnesi çok iyi olduğu için hemen havuza koştu ve havuzda şu an yüzüyor. Aslında hava çok soğuk şu an. -3 derece falan ama bizim havuzumuz sıcak olduğu için Ali Uras üşümüyor. Ali nasıl su? Güzel mi?
Çok güzel.
Çok sıcak değil mi? Burası bayağı sıcak. Ali Uras bayağı iyi. Arkadaşlar size dışarıyı göstereceğim. Hava aslında çok soğuk. Ama içerisi gayet güzel. Bakayım. Karlar erimiş mi? Dışarıda kar yağmıştı en son ama evet. Karlar erimiş. Ama bakın hava çok soğuk ve kararmak üzere. Ali Uras tatilin ilk günü. Yüzüyoruz. Oo, keyifler yapılıyor. Çok güzel. Hiç kimse de yok havuzda, bakar mısınız şansımıza? Keşke arkadaşların gelseydi Ali Uras, değil mi anneciğim? Ali Uras, sen bu lavabo çikolatayı yemeyeceksen ben yiyebilir miyim? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şurada lavabo çikolatamız var diye onu çok merak ediyorum. Sen yemiyorsan bunu ben yiyeceğim. Aa, ben yiyeceğim bunu. Ali Uras'tan kaçırıyorum bunu. Ben yiyeceğim. Bakayım nasılmış acaba? Açıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Acaba bu... Aa, aldı bile. Ali Uras düşürdü. Kırıldı mı?
Yok.
Ay Allah'tan kırılmadı. Kırdı mı yoksa?
Dışından birazcık.
Aa, bakayım. Ali Uras göster bakayım.
Ver.
Evet. Ben yiyeceğim deyince tabii şimdi Ali Uras yemek istedi.
Azıcık kırılmış. Şundan kırayım mı?
Hadi kıralım bakalım. Oo, bakar mısınız? Ne kadar da güzel ve kalın. Gerçekten tam bir Dubai çikolatası gibi. Lalu bu. Ay çok güzelmiş. Ben de bakacağım. Şuradan da kıralım Ali Uras. Buradan da kıralım. Ay ay kırılıyor. Her yerden kırılıyor. Bakayım. Oo, parçalıyoruz. O kadar güzel ki bakar mısınız? Çok güzel, kırılmıyor. Parçalanıyor, kırılmıyor. Oo, çok güzel. Gerçekten çok güzel Ali Uras. Bayıldım. Bir tane de ben yiyebilir miyim? Bakayım. Arkadaşlar bu çikolatayı bence almalısınız. Bayağı iyi. Ali vermek istemiyor bana, bakar mısınız?
Karnı.
Sen yüzüyordun öyle. Sen yüzmeye devam et. Sen yemeyeceğim dedim.
Anne, hayır.
Ay bayağı iyi. İçinde kadayıfları da var. Ali çıldırdı. Hepsini bir kere de yemek istiyor. Bayağı iyiymiş.
Bayağı iyi. Hadi sen yüz, bunu da ben yiyeyim. Hadi. Bu kadar da ben yiyeyim yani, sen yüz.
Hiç mutlu olmuyor.
Bayağı iyi.
5 yıl daha alırım.
Hadi gel, bu çikolatayı hak ettin. Hadi gel. Son bir tane daha.
Isırayım.
Isır. Hak ettin. Oo, hepsini yedim be. Anneye bir şey bırakmadı ki, hepsini yedi. Bakar mısınız? İnanamıyorum Ali Uras. <gasps> Ne yaptın? Bu kadar büyük çikolatayı <laughs> neden yedin? Oğlum, bu kadar mı çok seviyorsun? Ali Uras bu çikolatanın hastası arkadaşlar, çok seviyor. O yüzden hepsini bir kere de yedi. Bakar mısın? Oğlum patlayacaksın ha. <laughs> Bak kusarsın, miden bulanır. Çok fazla geldi bence. Ben yemeyeyim diye hepsini ağzına attın çünkü. Çok fazla geldi değil mi? Ama enfes bir tadı var. Ah, telefon çalıyor. Babam mı geldi acaba? Baban arıyor bence. Acaba babam mı geldi? Bakayım. Evet, baban arıyor. Açalım. Alo.
Alo.
Geldin mi?
Aşkım 2-3 dakikaya geliyorum.
Oo, çok iyi. O zaman biz de otoparka geçiyoruz.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ali Uras, hediyen gelmiş. Anneciğim hediyen gelmiş. Baban otoparka geçiyormuş 2-3 dakikaya. Hadi otoparka gidelim. Bitir çikolatanı. Hadi bakalım.
Dur önce bir koyayım.
Hadi kurulan. Evet arkadaşlar, Muratçım gelmiş. Hediyemizi de getiriyor. Ali Uras'ın büyük karne hediyesi geliyor. Ali Uras şu an yüzmesi yarım kaldı ama olsun.
Ay son kez bir atlasam mı ya?
Babam bekliyor. Hediye, hediye, hediye. Sonra hediyeden sonra gelir yüzersin, merak etme. Havuz kaçmıyor. Nasıl olsa 15 gün evdesin. Her gün yüzersin. Öyle değil mi?
Anne, herkes bir dakika bir şey diyeceğim ve herkes 15 gün sanıyor. Ama tatil 2 hafta, 14 gün ya.
Evet.
Yani bir de bizim önceden cumartesi ve pazarımız var. 14 artı 2, etle sana 16 gün. Bir
Oo, arttırdın tatili. Hadi giy bakalım terliğini. Merak ediyorum Ali Uras'ın hediyesi ne acaba?
de bunu ama bir de takvimden ne yaptığımızda da 16 gün çıkıyor.
Evet. Hadi gidelim. Onu giymene gerek, o burada kalsın. Geri geleceksin ya, onlar kalsın burada. Şu şeyini al. Labubu çikolatanı al. Bunu çöpe atalım dışını. Burada bırakmayalım. Hadi gidelim.
Evet, hediyemize bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Acaba hediyemiz ne? Çok heyecanlıyız. Babamız gelmek üzere. Evet, Ali Uras bunu hak etti. Otoparka gidiyoruz şimdi. Hediyemizi almaya. Acaba hediyemiz neymiş? Hadi gel bakalım. Geldi mi acaba baban? He? Acaba baban geldi mi bakalım? Hediyemiz neymiş? Hadi otoparka inelim. Ali Uras çok heyecanlı. Gelmiş mi baban? Aha baban gelmiş. Havuzdan çıktın öyle, inşallah üşütmezsin. Hediye aşkına Muratcığım, hediye aşkına çıktı havuzdan.
Şu nasıl oluyor?
Evet, çok heyecanlı.
Ben evde mi göstereyim, burada mı göstereyim?
Evde evde.
Evet. Evde mi burada mı? Bence hemen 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 içeride gel.
Evde evde evde. Yok evde evde.
İçeri.
Hadi gidelim.
İçeri mi geçelim?
Evde evde.
Bu soğuk soğuk geçelim hadi.
Evet, soğuk, evet, hadi soğuk ya. Gelsen. Ali Uras üşüteceksin. Ne aldın? Aa, en çok istediği iPad'li.
Ah yok yok.
Ay gördü mü?
Gel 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 hadi.
En çok istediği iPad'li kulaklığı almış.
Böyle ben arkamdan gel.
Arkadaşlar hediyelerimize bakar mısınız? Ay Murat'cığım çok güzel.
Hadi.
Üşüdüm, üşüdüm. Ya havuza mı girsek? Bence eve çıkalım değil mi? Eve çıkalım.
Eve çıkalım eve.
Ali Uras eve çıkmak istiyor. Üşüdü.
Soğuk hava çok soğuk.
Evet. Acaba tahmin ediyor musun?
Acaba ne aldı?
Ali Uras tahmin edebiliyor musun?
Lego. Lego.
Lego diyor Ali Uras. Bence Lego değil.
En sevdiği şeylerden bir tanesi Lego çünkü.
Evet. <laughs> Çok mutlu. Muratçımın arkasında şu an hediye.
Ha ben bunu...
Hem de bir tane değil.
Hem de iki tane. <laughs> Ama karneyi önce ben gördüm.
Ben daha göremedim.
Muratçığıma haber verdim. Karne dedim güzel hediye gelebilir. Evet. Hadi bakalım.
Bekle, hatta var.
Bence artık verelim hediyeyi.
Sen ben
Verelim mi?
Burada mı verelim?
bakmıyorum. Baba ben bakmıyorum sana.
Hadi aç, içeride istiyor. İlla evde istiyor hediyeyi.
Tamam.
Bakmak da istemiyor. <laughs> Havuzu yarım bıraktı hediye aşkına. Hadi. Ali Uras.
Ben
Hadi gel. Nereye gidiyorsun? Hadi gel. Evet arkadaşlar.
ver.
Hediyemiz geldi.
Önce oturmadan benim mayom ıslak.
Evet oturma. Mayon ıslaksa oturma. Zaten direkt havuza ineceğiz.
O zaman hazır.
Evet.
Ben gözümü kapatıyorum.
Hadi kapat. <laughs> Ay çok heyecanlı.
İlk sağdakini mi soldakini mi?
Fark etmez ki. Hadi bir tanesi.
Sol.
Sol mu?
Hadi o seçsin.
Sana göre sol.
O seçsin.
Benim solum.
Evet.
Tamam sen bilirsin o zaman. Buyur.
Ta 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 ta.
Aa, uzun zamandır bunu istiyordum.
Evet çok güzel. Bir tane daha var. Dur. Bir tane daha var.
Dur dur onu açsın.
Dur biraz son çıkanı.
Oo! Artık oyunları bu kulaklıkla oynayacağız.
Hem de
Şimdi takmayayım da. Islak
Evet.
takabilirsin takabilirsin.
ya.
Islak ya, bir şey olur mu?
Yok yok şimdi tak.
Yok yok olmaz tak.
Yok yok şimdi takmayayım.
Göster istersen bir göster.
Tak tak tak.
Bir saçımı kurutayım o zaman.
Yok yok.
Yok yok tak.
Elinde göster, bir şey olmaz ki.
Çıkmıyor ki bu.
Çıkar çıkar. Ay arkadaşlar.
Kablosuz.
Acaba Ömer Kayra'nın da hediyeleri olacak. Onun karnesini daha görmedik. O dışarıda.
Kayra nerede?
O daha dışarıda gelmedi.
Gelmedi mi o?
Daha gelmedi yani.
Bu birazcık küçük ya.
Evet.
Yok, büyütebiliyorsun yanında.
Küçük mü? Oo, çok güzel.
He, birazcık büyüt ama.
Ha bak.
Oo.
Çok güzel.
Kablosuz.
Evet, harika.
Benim eski kulaklığım kabloluydu.
Evet.
Tak bakalım. Oo, yakıştı. Çok güzel.
Birazcık küçülteyim, çok büyüttüm.
Evet.
Tamam. Diğerine?
Şimdi sıradaki hediyemiz arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bakalım. Ali Uras.
Tamam, o kafanda kalsın.
Tatilin ilk günü hediyelerimize kavuştuk.
Tamamda mısın? Daha tamam ama hediyeler bitmedi.
Evet, bir tane daha var. Hadi bakarsın kulakla.
Hadi.
Hadi.
Hadi götürüyor muyum? Kapat gözünü.
1, 2, 3. Ta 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 ta.
Çok.
Ne bu?
Hep.
Ne bu? Ne bu?
Tablet.
iPad,
iPad oğlum.
iPad işte.
iPad, iPad, iPad.
Tablet ama yine.
Vallahi Ali Uras hem de bu sim kartlı bir iPad.
Aynen.
Kulaklığımı çıkartayım mı? Bir şey duymuyorum.
Ama bir dakika, iPad'i gördük diye oyunlara dalıp dersleri boş vermek yok.
Yok. Sadece hafta sonları.
O zaman iPad'i alırım.
Yaza kadar hafta sonları.
Hafta sonları oynayacak
Açıyorum, açıyorum.
Bir dakika annenle.
arkadaşlar. Sadece hafta sonları oynayacak, tamam mı? Ay hadi açalım bakalım. Söz veriyor musun? Sadece hafta sonları oynayacaksın.
Söz, söz.
Söz. Hadi bakalım inşallah.
Çok tatlı edici.
Çok tatmin edici değil mi açmak?
Orayı açmana gerek yok. Şöyle yapabilirsin.
Orayı açmana gerek yok.
Açayım, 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 açayım.
Yok. Şöyle yap.
Bir dakika dur, baban göstersin.
Orası hep tutsun. Sabit tutsun. Şöyle açalım.
Evet, babası yardım ediyor.
Evet. Buradan.
Ali bunu kaç zamandır istiyordu.
Buradan. Evet. Evet.
Hadi açalım.
Yavaş. Son. Evet. Açıyorsun.
Evet bakalım. Ay Ali Uras bu çok güzel bir şeye benziyor.
Bir dakika.
Şöyle.
Gelmiyor ki.
Yok gelir. Bekle.
Bence evet öyle yapalım, hop. Oo, bakar mısınız?
Bir de mavi.
Mavi mi?
Mavi bak şuna.
Ay çok güzel Ali Uras.
Dur bir dakika.
Bence yüzmeye gidip sonra gelip o sırada baban da bunun şarjını falan taksın, ayarlasın sana. Çünkü bu kurulacak değil mi?
Ben bunu...
Bunun kurma şeyleri var.
Evet.
İçinde
Bu arada ekranı
Bir bakayım.
oyunları yok.
yırtayım mı? Şu şeyi yırtayım mı?
Dur, oyunları yok. Babam bence bunu kursun bir. Ali Uras.
Şurada açalım mı?
Dur.
Bak
Bir dakika.
Babam bunu bir kursun.
ekranı ben açacağım. Ekranı ben açacağım.
Bir dakika.
Babam bir kursun bunu.
Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Tam bir dakika.
Ben
Ali'deki heyecana bakar mısınız?
Baksana incecik.
Oo, çok güzel. Tam Ali Uras'ın istediği renk mavi.
Bu nereden açılıyor?
Evet. Şarjı var mı onu
Bu da açmayı
Şarjı bilmiyorum.
bilmiyoruz.
Bakayım.
Açmayı
Denemek lazım. Şarjı var mı?
Bakalım bir ufak şey var mı orada?
Ama çok güzelmiş. Ali Uras'cığım çak. Bunu hak ettin. Harika.
Yerler bayağı ıslandı.
Güzel güzel.
Evet, hep yerleri ıslattı. Havuzdaydı ya.
Siz havuzda yüzüyor muydunuz?
Evet. Havuz çok güzel. Sıcak.
O zaman ben bunun kurulumunu yapayım.
Dışarısı çok soğuk. Evet, sen kurulumunu yap.
Siz de havuza gidin gelin.
Öyle mi yapalım?
Bir bakayım ben bunu bir.
Olur mu?
Bence öyle yapalım, evet. Bir baksın ama. Şimdi mutlu mutlu şimdi yüzmeye.
Bir de mavi. Ama kılıfını alalım ya.
Mutlu mutlu yüzmeye. Evet, kılıf.
Kılıf da geliyor. Birazdan evde olur akşama.
Evet. Kılıf da lazım ki düşmeye falan. Ay çok mutlu oldu arkadaşlar.
Tak kulaklığını da. Tak bir kulaklığını.
Ekran koruyucusu da var mı?
Hepsi geliyor.
Hepsi gelecek, yoksa olmaz.
Tak kulaklığını.
O kargoda birazdan eve getirirler.
Wow, çok güzel.
Bakayım saate.
Evet. Her şeyi yetiştirdik.
Ha tamam.
Birazcık şu şeyleri küçük ama birazcık.
Her şeyi yetiştirdik.
Tamam.
Evet. Belki onun belki daha büyüğünü de alabiliriz. Ama bence bu ideal. Değil mi? İdeal.
Çocuk zaten ileride. Bunu bir yetişkinler takıyor.
Yetişkinler de takıyormuş. Hadi sen ona takılma. Bence çok güzel. Evet. Harika. Çok güzel. Hadi. Onu da.
Ha.
Aynı renk.
Evet. Aynı renk değil mi? Çok güzel. Evet. Ne yapalım biliyor musun? Bence havuzun seansı bitmeden biz yüzmeye devam edelim. Baban da bunları kursun. Bunun da koruyucu ekranı, kılıfı da gelsin o sırada.
Kılıfı da gelir.
Akşama da Ömer Kayra'nın hediyesi var. Dur bakalım Ömer Kayra'nın karnesine bak. Aha karne!
Ben karneye bakayım ben.
Karne burada babası bak. Karne ve evet
Ne dedi öğretmen?
Baba bir dakika ben açayım.
takdir. Öğretmen bir dakika önce ben söyleyeceğim. Neyse tamam sen söyle, hadi sen söyle.
Hadi söyle.
Ay, öğretmen her zamanki gibi herkese çok iyi vermiyor. Sadece 5 kişiye çok iyi veriyormuş. Ben de onların içindeyim.
Evet sınıftaki ilk 5 kişi de.
Aferin sana. Hadi kim?
Evet hepsi çok iyi.
Hepsi çok iyi.
Hepsi çok iyi. Bir tane bile iyisi yok. Hepsi çok iyi.
Hadi bakalım. Siz gidin, ben de tabletini hazırlayayım.
Evet.
Kılıf da gelir birazdan.
Abi bir dakika.
Hadi al şeylerini.
Gözlüğü nerede?
Havuz gözlüğünü falan al. Nerede onlar? Nereye bıraktın?
İçeri gittin geldin, içeri mi bıraktın?
Aa nerede oğlum?
O gözlüyor.
Sen neyle geldin buraya?
Ben içeri sadece banyoyu bıraktım. Gözlüğü nereye bıraktım?
Tamam. Gözlüğü nereye bıraktık?
Bakayım ya.
Hadi bir 5 dakika yüz sonra eve geliriz.
Gözlüğü yok.
Aşağıda mı bıraktık?
Gözlüklü mü geldin buraya?
Aşağıda mı bıraktık? Aşağıda bıraktık büyük ihtimal.
Yok abla.
Al boneni al boneni aşağı bakarız. Havuzda bıraktık herhalde. Boneni al. Nerede bonen?
Bana içeride.
Tamam boneni al.
Allah Allah.
Hadi gel.
Ama yerler bayağı ıslandı.
Tamam, ben yerleri hallederim.
Hadi hadi.
Hadi gidin yüzün.
Hadi. Boneni al gidiyoruz.
Kayra nerede?
Hadi. Kayra gitti arkadaşları daha gelmedi.
Gelmedi mi?
Daha gelmedi.
Oo tabii eğlenmesine bak.
Ali Uras hadi. Gidelim gerçekten bir tur daha yüz.
Hadi dikkat edin kendinize.
Yani evet. Sen tableti kur.
Hadi bekle. Tamam, tabletini hazırlayacağım.
Oo Ali Uras bugün çok mutlu oldu değil mi anneciğim? Hak etti ama çok çalıştı. Hak edene hak ettiğini <laughs> vereceksin değil mi Muratcığım?
Tabii ki.
O zaman havuza yüzmeye devam. Devam ki. <laughs> Yüzmeye devam ki. Hadi gidelim, yüzelim. Keyfimize bakalım. Ben de yüzeceğim biraz. Oğlum başarmış, hak etmiş. Ben de yüzüyorum arkadaşlar. Ben de yüzmeye gidiyorum. O zaman arkadaşlara veda edelim. Karne notlarınızı yorumlarda belirtin. Bizim karnemiz çok iyi inşallah. Sizin de karneleriniz çok iyidir.
İnşallah.
Hediyeleriniz neler? Bize de yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.
Bakalım.
Bizimle kalın. Hoşça kalın.